Bu Kur'an ayetleri ki biz insanlar için Rabbimiz tarafından indirilmiş, okuyup, anlayıp hayatımıza yön verebilmemiz için. Ama biz ne yazık ki 1400 sene önce inen ayetleri zerrelerine kadar yaşayan o insanlardan o kadar uzaklaşmışız ki okunsun, yaşansın ve yaşatılsın diye inen ayetler bir mushafın içinde, evimizdeki dolapların üstünde neredeyse her tarafı toz tutmuş bir hale geldi. Ne yazık ki biz bu Kur'an'ı, biz bu Kur'an'ın ayetlerini raflara sakladık. Raflardan ne zaman ki o sakladığımız raflardan hayatımıza indirebilirsek, işte ümmetin de kurtuluşu, rahmetin de gelişi, İttihad-ı İslam'ın da kuruluşu o zaman olacaktır. Hatipler, vaizler, üstadlar ne kadar anlatırlarsa anlatsınlar, dinleyen ve hatta anlatan insan da kendi hayatına tatbik etmedikten sonra ne konuşmanın ne de dinlemenin hiçbir önemi yoktur. İşte o büyükler ki onlara selam olsun. O büyükler ki bu ayetleri dinlediler, aldılar, yaşadılar ve yaşattılar. İşte o saadet dolu günler Kur'an'ın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinin yaşandığı o dönemlerde kaldı. Aslında çok da değil. Ceddimize rahmet olsun, Osmanlı deyip gururlandığımız o ceddimizin hayatlarına bir bakalım. O ceddimizin hayatlarında Kur'an neredeydi? Onlar nasıl bir hayat yaşıyorlardı? Belki bizler 2021 yılında en büyük teknolojik imkanlara sahip olduğumuz halde, en büyük parasal imkanlara, maddi imkanlara sahip olduğumuz halde, selam olsun o büyüklerimize ki onların yaşadığı saadet dolu günlere muhtacız ve de hasretiz. Dedik ya, bu Kur'an'ın ayetleri biz insanlar için okusunlar, bilsinler, doğru yola sevk sevk gitsinler diye indirilmiştir.